Şehirde özgürce dolaşabildiği tek yer burası. Şu kadarcık alan. Bunu yazmak nereden geldi aklına Faruk abi?
Ya ben sana neden yazacağım da. <laughs>
Mahalle kaldırmaz diyorsun.
Mahalle kaldırmaz. <laughs> Güzel akıllı kardeşim. Maskeni tak ki koronanın eşeği olma. Eşek uzun kulaklı, tek tırnaklı, yük taşıyan faydalı hayvandır. Korona öpmeden maskeni tak kardeş. Tahtalı köy ufukta görünür sonra. İş işten geçmiş olur. Faruk Baba'dan sevgilerle.
Şöyle alkış yapıyorum da Faruk abi.
<laughs>
Görünmüyor. Teşekkürler vallahi. Ben gidiyorum o zaman.
Gidiyoruz.
Maskemi de takayım.
<laughs> Tamam.
Eşek olmayayım.
<laughs> Estağfurullah.
Hadi görüşürüz abi.
İyi günler.
Yine sevgili Düldül'ün bitmek bilmeyen ufak tefek küçük dertleriyle uğraşacağım bir videonun başlangıcındayız. Ama başlamadan önce ufak bir kafa karışıklığını düzeltmek istiyorum. Geçen hafta sonu paylaştığım videoda sol kapının kilidiyle bayağı bir uğraşmıştık. Bayağı bir yorulmuştuk. Ondan sonra da siz gayri ihtiyari sat o arabayı, işte daha iyisini al, daha yeni modelini al, daha sorun çıkartmaz dediniz. Ama şöyle bir şey var. Bu araba 3 kere motor yaktığında bile ben ondan vazgeçmedim. Sonuna kadar savaştım ve başardım, hayata döndürdüm. En son abimle beraber burada oto yıkamada kışın ortasında neler çektiğimizi hepsini kayda almışımdır. İzlemişseniz bilirsiniz yani. Neyse. Çok geçmişe gitmiyoruz. Geçmişe gitmeden güncel devam ediyoruz. Eski araba olduğu için böyle küçük sürprizler mutlaka oluyor. Ama Düldül'ün motorundan yana hiçbir sıkıntım yok. Bu yüzden Düldül'ü değiştirmek gibi bir fikrim de yok. Evet, daha büyük ve daha lüks bir araba alabilirim ama bakalım, bilin bakalım ne eksik. Bunu dile getirmek istemiyorum. Ama ben kısaca Düldül'den memnunum, motorundan da memnunum. Sadece ufak tefek sorunları var. Teybinin çalışmaması, Çorum kaloriferin çalışmaması, bir siyah duman atmaya olayı var. Bir de 2-3 haftadır ilk çalıştırdığımda egzoz böyle tut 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 sallanıyor. Muhtemelen orada onu tutan bir şey kırıldı. Sonuç olarak bugün ne var ne yok bir test sürüşüne çıkacağız. Düldül'le alakalı. Düldül'ün motoruyla ilgili herhangi bir problemim yok.
Dağlara, taşlara. Geri kalan aksamlarla ilgili de abimi bekliyorum. Onunla beraber bir tura çıkacağız. Ondan sonrasında işlemlere başlayacağız. O zaman başlayalım.
Ben inceleyeyim. Ya da İlker sen konuş.
İlker sen çalıştır. Beraber inceleyelim.
Çalıştır.
Haydi.
Kötü vuruyor ya. Gaz verme de vursun. Niye vuruyor ki? Egzoz vuruyor.
Bak bu elinle vur. Bak görüyor musun?
Ha.
Zaten ona gerek kalmadı, anlıyorsun.
Adamlar
Bak. Isıt ısıt önce ısıt.
hızlı hızlı. Kaç bir daha vuruyor? Güzel bir
Öf öf mübarek. Egzoz vuruyor.
Gaz ver.
Gaz ver dedi.
Gaz ver, gaz.
Bu ne oluyor ya? Isınmadığı için böyle, bu kadar değil de.
Bu kadar da sen görmüyorsun.
Bu niye böyle?
Ne?
Ne oldu?
Kara duman atıyor.
Çok kalın.
Enjektör enjektör.
Bir enjektörden çalışsın ya ısınsın gidiyor.
<laughs> Abi yokuş aşağı el frenine güvenip bırakamam.
Çalıştı. Çok dumana var da abi. Sen de genelde hep böyle yollarda gezdiğin için.
Evet.
İster istemez stop ederken bir sallanır zaten. Bu arada da egzoz komple çok fazla sallanır.
Şimdi o zaman yaptığımız testlerden de anladığımız kadarıyla arabayı değiştirmeye şu an gerek yok.
Gerek yok.
Demek ki arabanın normal bakımlarını yapıyoruz.
Aynen.
İnsanlar deli gibi yazmış ya, bu araba seni bitirdi, yedi, öldürdü. Bak gene arıza çıkarttı.
Yok. Araba teste soktuk ustasıyla.
Şu an hiçbir sorun yok.
Arabada hiçbir şeye tehlikeli bir unsura rastlanmamıştır.
Rastlanmadı. Motoru sağlam şimdi.
Motor sağlam.
Ön takımda sorun yok.
Ön takımda sorun yok.
Sadece
Sadece egzoz bağlantısı kopmuş gibi görünüyor.
onlara bakacağız. Bir de benim yazdığım ufak tefek şeylere.
Neyse. Kalorifer yapacağız.
Ehliyeti aldım polis karakolu. Ehliyetimi aldım. <laughs> Artık içimiz rahat bir şekilde dönüyoruz. Bakalım.
Düldül'ün testini başarıyla tamamladık. Kendisini çok zorlu parkurlarda denedik. Yokuşta, bozuk yolda, düz yolda. Şimdi egzozunda olan sesi yok etmek için egzozcuya gidiyoruz. Bunun dışında motorunda, çekişinde, ön takımında herhangi bir sorun bulamadık değil mi ustam? İnşallah bulamadık.
Evet.
Korkma, egzozcuyu geçirmeyeceğim. Sağa döneceğim hemen. O zaman egzozcudan sonra devam edelim. Gireceğiz bakalım kanala da. Şimdi ses yapan sadece egzoz var değil mi? Diğerlerine de bakacağız.
Evet.
Başka ne ses var?
Egzoz vuruyor.
Ses var mı acaba diye bakacağız ya. Hani olduğundan değil.
Önce bir egzozu yaptıktan sonra araştırıyoruz.
Bakım almak gibi abi, şey değil.
Eski arabaya çok görmemek lazım.
Yani çok sesleri var ha. Dediğim gibi yani. Ya geçen gün bir müşteri geldi. Amortisör üstü bilyalarından.
Evet.
Soğukken kıtı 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 yapıyor. Isın zaman kesiyor.
Evet.
Bana göre ses yok. Dedim bu bilyalardandır. Zararı yok. Ya bu sesi. Üst lastikte amortisör değişi 1500 lira. Sen 1500 lira ver keselim dedim ben de. O dedi. Dedim kullan sana yolda bırakmaz etmez.
Aynen.
İşçiliği gördün mü? Adam at yapmış ya.
Resmi var bende.
He.
Ta yapıldığı yerde arabaya yüklenirken yanındaydım biz.
Nasıl?
Muharrem Usta'nın sokağında yaptı demirci onu.
Çok güzel yapmış ama.
Hmm.
Gerçekten.
Mıntıları hataları var.
Egzozun neyi yanlış olacak ya?
İki yıldır bizde biz egzozdan hiçbir işimiz olmadı.
Yok mıntı tamam olmaz da o bir yere takılmış.
Daha önce de yapmışlar.
Arkadan bir yerden takılmış da var.
Egzoz ısınınca ev kötü mü ısınır?
Yok egzozda bir şey yok. Gider o.
Abi, plastik kelepçeyle egzozu mu bağlayacak?
Evet.
Yakmaz mı?
Yok.
Her yeri de yağ olmuş değil mi?
İşte üstten gelen yağ mı? Oralardan mı açıyor belli değil. Yıkamadan anlayamaz. Yıkayacağız. Şöyle bir kanal. Ne büyük bir nimet.
Tabii bak, böyle bir kanalın olsa sen bütün mahallenin arabalarını yaparsın. Burada ses ne yapar? Mesela yapsa, şu an yapmıyor da.
Makasların oralara ses yapmaz. Şuraların içinde burçlar var.
Tamam.
Burçlar aşındığı zaman oralar oynama yapar.
Sence o makasçı bunu yaparken onu da yapmış mıdır?
Bilmiyorum.
Geçen Asım'ın oraya
Çıkalım mı? Baktın mı?
Ahmet'im mi?
Baktık.
Görünürde sıkıntı yok.
Yok.
Gözlük al.
He?
Görünürde sıkıntı yok.
Peki şu ne?
Şuraya ayak yapacak. Şuradan demir kaynatacak. Şuna da bağlayacak.
He.
Bu da çıkmıştı. Bu orta boştaydı komple. Şunu taktı. Bir tane de buraya yapacak. Buradan da atacak. Bir de şurası çarpıyor.
He.
Yakın olduğu için.
Şuradan bir ayak yapacak.
Evet. Bak şuranın ayağı yok. Bu tarafı var. Bu tarafı yok. Onu yapıyoruz.
Ondan öyle ses yapıyordu.
Bir de şu arka makas köşeye vuruyor bak makasa.
Şurası.
Evet, yakın olduğu için sallanınca oluyor. Buradan dengeli değil ya. Bura denge olmadığı için çarpıyor.
Daha çok vuruyor. Peki onu biz bayağıdır öyle mi kullanmışız?
Yok, burası kopunca vurmaya başladı. Çıkalım.
Hadi o zaman. Oradan şaseyi mi alıyor?
Nerede?
<laughs> Çok para tutacak mı sence? Tutmaz herhalde.
300'ü geçmez ama.
Yeni egzoz mu taktırıyorsun?
<laughs>
Sen de. <laughs>
Tabii. Bir daha çalışıyor.
Ben dumanda kaldım burada ya.
Oraya şimdi bağlantı lastikini değiştirdim. Lastik biraz bollaşmış.
Şu an çarpmıyor.
Yok yok. Önde bağlantısı yoktu. Bir de iki tarafında lastiğini yeniledim. Kapı açıldı.
Kapım açık. Benim kapım. Bir de diyorsun ki abi 300 lira 30 liraya çözdük işi. Bir sıfır fazladan koymuşsun.
Da espri yapıyorum sana. <laughs> Adam tanıdık ya. Fiyat bile söylemedi. Ne verirsen ver dedi. Söyle bir şey dedim. 30 lira verdi. Tanıdık olunca böyle oluyor.
Geçiyor muyuz Düldül'e?
Ha?
Düldül'e gidiyor muyuz?
Çetin Bey. Nereye gidiyorsun?
Bir şey oldu mu? Haydi.
Alıyoruz. Alıyoruz, alıyoruz. O da mı sizden? O da bizde. Getir anahtarı getir.
Yine akşam ettik.
Yine akşam oldu.
Nasıl oluyor, nasıl bitiyor anlamıyorum. Gün yetmiyor kardeş. Sana da öyle olmuyor mu?
Sesleri çözdüğümüze göre sıra geldi diğer olaylara. Şu ustalık eserini bize anlatmak ister misin abi? <laughs> Şu elindeki kontrolünü.
Bu kontrol kalemi.
Kontrol kalemi. Ben bir gösterebilir miyim kontrol kalemini?
Kendim icat ettim bunu ben.
<laughs>
Test yapıyoruz. <laughs> Elektrik var mı yok mu?
Peki niye normal bir kontrol kalemi kullanmıyorsun?
Evlerde kullandığımızı kullanamayız burada arabada. Arabalar içinde var da elektrik 12 volt ampulle böyle bir kontrol kalemi yaptım.
Bunun için özel 12 volt ürettin.
Yani tesisata elektrik geliyor mu gelmiyor mu böyle kontrol edebiliyorum. Bak burada elektrik var. Kontağı kapatıyoruz, bir daha bakıyoruz.
Bak bakayım elektrik var mı sana? Yok. Kontağa bağlıymış o zaman.
Aynen, kontağa bağlıymış. Vay vay.
Allah. Ay pis su.
Çek çek.
Pis, çok. Allah.
Hortum koptu. Çürümüş bak. Eyvah. Şimdi hortum da kısa gelmez inşallah.
Kısa gelmeye bırak, hortum çürümüş ya.
Hortum çürümüş. Bu da.
Bana herhalde şey lazım ya Ali.
Alyan mı?
Anladın işte ya. Anahtar.
8-9 herhalde bu. 10 değil herhalde.
O şey vardı ya küçük kırmızı. Kırmızı mıydı neydi?
Yok yok. Yok dün getirdin ama yıldız 8-9.
Tamam. Tamam ben
8-9-10. Hepsini al gelsin. 8-9-10.
başardım. Bıkmayıp deneyerekten. Ben asla senin kadar uğraşamazdım ha. Baktım çıkmıyor. Bırakırdım.
El frenini çek. Teybi de al gel.
Tamam ustacığım. Ne kadar uğraştın abi şunun için? 45 dakikadır sökmeye çalışıyor şunu.
Evet. Kokla bakayım sen koklar mısın?
Öf.
Kötü kokuyor değil mi?
Evet. Hem de zehir gibi kokuyor ve sen bu kokuyu almıyor musun? Şimdi. Evet, ilk parçayı söktük bakalım. Seni bunun içinden kim çıkaracak? Tabii ki ben çıkaracağım. Ya. Sen niye bana hiç sinyal vermiyorsun?
Nasıl yani?
Mesela bunun tırtıklarının bunu tuttuğunun sinyalini.
Söyledim ya ben o yüzden komple alacağız dedim. Tırnakları var onun dedim. O yüzden gelmez dedim.
Allah Allah.
Ben de bir o tarafa çeviriyorum, <laughs> bir bu tarafa çeviriyorum.
Sana hiç bakmıyorum ki.
Aha. İkinci parçayı da çıkarttık. Bir gün çok param olursa sana bir dükkan açarım ben. Keyfini ama. Hayır hayır, kendi arabam.
Ben şöyle bir şey istiyorum. Hani bu Amerikan filmlerinde izliyoruz ya, güzel bahçeli evler, garajı falan var.
He, kendi.
Orada tüm takım taklavat olacak ama.
Tabii keyfi ne?
Tulumumu da giyeceğim böyle iş elbisemi de. Ne oynarım biliyor musun sen?
<laughs>
Yani hiç üşenmem. Takım taklavat her şey olacak. Üstüne iş elbisesini giyeceksin.
Bir tane şey olacak, kanal. Araçları çekeceğin kanal olacak.
Evet, kanal. Şu niye boşta?
Ne bu işte?
Şu inşallah kopma değil mi? Filme benziyor galiba, değil mi? Aa bak bu bundan kopmuş. Bak görüyor musun? Bu, herhalde bu.
Sorun çözüldü mü?
Neyi çözüm? Eğer koptuysa yandık, yapılmaz. Onun yenisini bulmak lazım.